Cumhuriyet Halk Partisi heyeti Isparta'nın ilçelerini karış karış geziyor. Vatandaşın sorun ve taleplerini yerinde dinliyor.
Kolay gelsin. Toparlanıyoruz artık. İl başkanı.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili ve Parti Meclisi üyesi Yalım Halıcı, Cumhuriyet Halk Partisi Isparta İl Başkanı Hasan Karaca ve beraberindeki yönetim Atabey, Gelendost ve Eğirdir ziyaret etti. İlk durağı Atabey olan CHP heyeti burada partisinin ilçe başkanlığını ziyaret etti. İlçe başkanlıklarının yürüttüğü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu için özgürlüğü ve erken seçimi talep eden imza kampanyası çalışmalarına katılan Milletvekili Halıcı ve İl Başkanı Karaca daha sonra vatandaşlarla bir araya geldi. Yoğun ilgiyle karşılanan Milletvekili Halıcı ve İl Başkanı Karaca, vatandaşın sorun ve taleplerini dinledi.
Arkadaşlar merhaba. Kolay gelsin. Sağ olun.
Milletvekili Halıcı ve İl Başkanı Karaca ardından esnafı da tek tek ziyaret ederek kolaylıklar diledi. İslamköy Muhtarı Ali Yılmaz İstanbul'u da ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi heyeti, zirai don felaketi hakkında fikir alışverişinde bulundu. İl Başkanı Karaca, Atabey ve İslamköy'de zirai dondan etkilenen üreticilerimizin sesi olacağız dedi.
Burada bir ihmal edilmişlik varsa bundan sonra bunun kesinlikle bu açığı kapatarak biz de sık sık hem vatandaşlarımızı hem çiftçilerimizi hem sorunlarımızı hem de yapabileceğimiz projeler hakkında konuşacağız. Bugün Atabey'i ziyaret ettik ama genel Atabey'de olan işte cevizdir, diğer meyveler, elma vesaire, gül diğer yerlerde de olduğu için bunları dillendirdik. Ancak bundan sonra dillendirmiş olduğumuz mevzuların yerine getirilip getirilmediği noktasında takipçisi olacağız.
Milletvekili Halıcı, İl Başkanı Karaca ve beraberindeki parti yönetimi Atabey'in ardından Eğirdir ve Gelendostu da ziyaret etti. Vatandaş ve esnafla bir araya gelen CHP heyeti daha sonra üreticileri de ziyaret ederek sorun ve talepleri yerinde dinledi. Zirai dondan etkilenen tarım ürünlerini yerinde inceledi. Ziyaretler gün boyu devam etti.